Merhaba sevgili ikizler, bu sizin için Ağustos 2024 için astrolojik tahmindir. Bugün sizlere Muğla Antalya rotasında kısa bir yolculuğa davet etmek istiyorum. Bu ilahi güzellikteki yerlere her baktığımda kalbim dünya gezegenimiz gibi harika bir proje için Tanrı'ya şükranla doldu. Benim bu harika yerde bir süre yaşamaya davet ettiği için kendisine gerçekten minnettarım. Ağustos sizin için yılın en hareketli dönemlerinden biridir. Sınırları genişleten seçenekler ve fırsatlar sunan Jüpiter gezegeni ay boyunca burcunuzda olacak. Hızlanma ve ivme veren Mars gezegeni ise gelişmeye ilgi duyuyor ve tüm bunlar bir arada istiyorum ve yapabilirim, İlgilerim var ve fırsatlarım da var gibi hissettirecek bir kokteyl veriyor. Ancak bu ay içerisinde statünüz ve gücünüzün sektöründe yer alan Satürn gezegeninden burcunuza gergin bir görünüm olacak. Dolayısıyla sizi sınırlayan bazı faktörler olacaktır. Yani bir yandan arzularınız ve fırsatlarınız olduğunu hissedeceksiniz. Diğer yandan ise henüz geçemeyeceğiniz bazı sınırların olduğu anlayışına varacaksınız. Uymaya zorlandığınız veya bir zamanlar üstlendiğiniz yükümlülükleri yerine getirmeye zorlandığınız belirli kuralların olduğu konusunda bir anlayış oluşacaktır. Yine de Ağustos sizin için çevrenizdeki insanlarla işbirliğine ilişkin bir planlar ve yeni ilgi alanları getirecek parlak ve ilginç bir zamandır. Aynı zamanda ilginç ve güzel bir yere gitme, kutlama ve eğlence atmosferinde olma fırsatını da beraberinde getirecek. Ailevi konularda, ev ve ikamet yeriyle ilgili konularda sizin için bazı gergin ve zor konuları yeniden tartışmak mümkün. 1 Ağustos'ta Güneş 3. ve 11. evlerinizi etkileyecek şekilde kuzey düğümüne uygun bir açıda olacak. Bu da aşamada sizin için en uygun programın geliştirilmesi için çok olumlu bir enerjik dürtüdür. Bunun nedeni özellikle gelişim, yani eğitim, yeni ilgi alanları, yeni işlerde olabilir. Bunlar yeni planlar ve hayaller ya da bazı başarılı ve ilginç kolektif ve sosyal proje ve etkinliklere katılım olabilir. Yani buradaki anahtar kelime ortaklar ve ortak planlardır. Bu böyle bir içsel dürtüyü hissedebileceğiniz dönemidir. Kendinize şu söyleyebildiğinizde, evet bunu yapmak istiyorum ve bununla ilgileniyorum ve kesinlikle yapacağım. 4 Ağustos'ta 3. evinizdeki Aslan Burcu'nda yeni ay meydana geliyor. Yeni ay bir enerji akışının doğuşudur ve bu parlak ve yaratıcı aslan enerjisi 3. evinize gelir.
Bu diğer insanlara işbirliğine ilişkin sorunların burada başarıyla çözülebileceği anlamına gelir. Bunlar arasında yeni ilginç projeler, programlar, gezilerde yer alıyor. Aynı zamanda parlak ve güzel insanlarla toplantılarda olabilir. Ticari projelerle ilgili konularda kendi fikirleriniz, kendi planlarınız ve kendi işinizi hayata geçirecek başarıya ulaşabilirsiniz. Bu aynı zamanda aracılık hizmetlerin sağlanmasına ilişkin konularda da başarıdır. Bu iletişim kurduğunuz insanlar arasında kendiniz parlak bir şekilde ifade etmek, güzel ve cömert bir jest yapmak istediğiniz bir dönemdir. Ayrıca bu dönemde kendinize güzel, prestijli şeyler satın almak isteyeceksiniz. Bunlar aksesuar olabilir, yeni bir cep telefonu, takı da olabilir ve birisi yeni ve çok pahalı bir araba almayı düşünüyor da olabilir. Yani kendiniz için prestijli ve çevrenizdeki insanlara gösterebileceğiniz eşyalar satın almak isteyeceksiniz. Bu aynı zamanda sizin için yeni olan bazı güzel ve ilginç yerlere ziyaret edebileceğiniz bir dönemdir. Bu yeni bir restoran, kulüp, sinema ya da şehir dışına ya da başka bir ülkeye bile kısa bir gezi olabilir. Bu yeni ay enerjisinin etkisi 4 Ağustos'tan itibaren 2 hafta boyunca hissedilecek. Sizin için bu dönem büyük bir heyecan ve yenilik arzusu yaşayacağınız bir dönem. 5 Ağustos'tan 28 Ağustos'a kadar olan dönemde Merkür gezegeni geri harekette olacak ve bu burcunuzun 4. ve 3. evlerini etkileyecek. Bu belirli bir geriye dönük bakış, geriye bakma, geçmişteki bazı süreçleri duraklatma ve düzeltme veya iyileştirme ihtiyacını veren bir dönemdir. Sizin için bu bazı aile içi, aile sorunlarını çözebileceğiniz, ikamet ettiğiniz yerle ilgili sorunları gayrimenkulünüz ve mülkünüzle ilgili ödemelerle çözebileceğiniz zamandır. Ayrıca bazılarınız bir zamanlar tartışılan ve bir zamanlar çözülmüş olan tekrarlanan sorunları çözüyor olabilir. Ancak şimdi yeni koşullar nedeniyle bu yeniden yüzeye çıkabilir. Büyük olasılıkla uzun zaman önce tartıştığınız konuyu aileniz ve akrabalarınızla yeniden tartışmanız gerekecek. Ortak aile planlarının değişebileceği, uzun süredir görmediğiniz kişilerle tanışabileceğiniz bir dönem. Bu aynı zamanda küçük onarımlar yapabileceğiniz, yani bazı ev aletlerinizi, telefonlarınızı veya dizüstü bilgisayarlarınızı veya arabanızı tamir edeceğiniz bir dönemdir. 7 Ağustos'ta Güneş Jüpiter gezegenine uygun bir açı yapacak ve bu da 1. ve 3. evlerinizi etkileyecek. Bu sizin için çok olumlu bir şans enerjisidir. İnisiyatifinizin ve sizin açınızdan ilk adımın olumlu dış koşullar tarafından destekleneceğini gösterir. Bu kısa bir yolculukla veya sizin için önemli bir kişiyle, önemli bir anlaşmayla, buluşmayla ilişkilendirilen öğrenmeyle veya öğretme başarılarıyla ilişkili bir başarı dönemidir. Bu sizin için önemli olan gelişiminize ve planlarınızın uygulanmasına gerçekten yardımcı olacak belgeleri alabileceğiniz zamandır. 8 Ağustos bu ay için çok dikkat çekici bir tarih. Her yıl 8 Ağustos'ta Aslan Kapısı veya Bolluk Kapısı açılır. Bu gezegenimizin güneş sistemimizin merkezi olan Güneş'ten ve Sirius yıldızından ayarlamalar ve titreşimler aldığı bir zamandır. Ve bu büyük karmik dersin günüdür aslında. Bu ilginç olayı kanalımdaki ayrı bir videoda daha ayrıntılı olarak anlatıyorum. Ve burası bu videonun altındaki açıklamada o linkini bırakıyorum ve oradan doğru çok detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. 14 Ağustos'ta Mars ve Jüpiter arasında bir kavuşum var ve bu kavuşum tam olarak burcunuzda birinci evde gerçekleşiyor ve bu en azından bir şeyi denemeniz ancak normal sınırlarınızın ötesine geçmeniz gerektiğinde çok güçlü bir dürtü enerjisidir. Bu dönem iş hayatında hızlanma dönemidir. Bu dönem sizin için önemli bir seyahatin gerçekleşebileceği bir dönemdir. Bu dönem sizin için önemli ve temel konuların çözüme kavuşturulacağı bir dönemidir. Yani bu enerji size bir şeye karar verme, yeni bir iş kurma veya şimdilik yalnızca bu süreci üstlenmeye dahili olarak kabul etme gücü verir. Yani bu öyle bir hakikat anıdır ki bir seçim anıdır. Bu geleceğinize cesur ve aynı zamanda kendinden emin bir adım atabileceğiniz ve atmanız gereken aslında bir dönemdir. Bugün vereceğiniz karar önümüzdeki 10 yıl boyunca hayatınızda kaç programın ve hikayenin gelişeceğini belirleyecek. 19 Ağustos bu ayın çok yoğun bir dönemi. Bugün kişisel niteliklerimizi kişileştiren tüm kişisel gezegenlerimiz gergin yönlerde olacak. Bu da gösteriyor ki bugün olacak her şey çok daha yoğun gelişebilir ve bize oldukça kasvetli ya da karamsar renklerde görünebilir. Ancak bu tamamen nesnel olarak gerçeği yansıtmıyor. Bu tüm kişisel gezegenlerimizin gerilim altında olduğu gündür. Buna kişiliğimizin ve bilincimizin özü olan güneş de dahildir. Bu ruh halimize ve duygusal durumumuzu simgeleyen ay, sevdiğimiz her şeyi simgeleyen ve bize zevk veren Venüs, bu düşüncelerimizi, söylerimizi, hafızamızı, mantığımızı ve konuşmamızı simgeleyen Merkür ve elbette eylemlerimizi simgeleyen Mars'tır. Ve tüm bu gezegenler ve onlara bağlı olarak tüm bu nitelikler bugün gergin yönlerde olacaklar.
Bu nedenle bu dönemde önemli sorunları çözmeye planlamamak daha iyidir. Ayrıca bugün Satürn gezegeninden burcunuza enerji sektöründen, kariyer ve statü sektöründen yani tam bir gergin açı gerçekleşecek ve bu nedenle bazı gergin ve sınırlayıcı faktörleri hissedebileceğiniz bir dönem. Bu koşulların, kuralların, yasaların veya sizin üzerinizde gücü olan bir kişinin etkisidir. Bu dönem aynı zamanda o kadar çok yükümlülük ve sorumluluk üstlenmiş olduğunuzun farkına varmanıza neden olabilir ki bunların hepsiyle başa çıkmanız oldukça zor olacak. Bununla birlikte bugün 9. evinizde meydana gelen dolunay gerçekleşecek ve öğrenme, öğretme, seyahatle ilgili konularda ve yurt dışıyla ilgili konularda belirli sonuçlar ve netlik verecektir. Bu aynı zamanda sizin için önemli olan bazı bürokratik veya hukuki süreçlerin tamamlanabileceği bir dönemidir. 23 Ağustos'ta Venüs gezegeni Mars gezegeni ile gergin bir açıda olacak ve bu da 1. ve 4. evlerinizi etkileyecek. Venüs dişil enerjiyi ve dişilliği, Mars ise eril enerjiyi sembolize eder. Yani akrabanız veya çok yakınınız olan bir kadınla çatışmanın yaşanabileceği gündür. Genel olarak ev ve aile meseleleriyle ilgili içsel rahatsızlık hissettiğimiz bir dönem bu. Bu yapılacak doğru şeyin ne olduğundan emin olmadığınız bir dönemdir. Eviniz, ikamet ettiğiniz yer veya mülkünüzle ilgili sorunlar en başarılı ve en uygun şekilde çözülebilir. Bunlar aynı zamanda yakınlarınızın işlerinden kaynaklanan belirli harcamalarla ilgili sorulardır. Bu süre zarfında mülkünüzle ilgili ödemelerle ilgili sorunları çözebileceksiniz. Bu ev alanınızı taşımak veya temizlemek ve güncellemek için çok iyi bir zamandır. 28 Ağustos'ta Venüs gezegeni Neptün gezegeniyle gergin açıda olacak ve bu durum 4. ve 10. evlerinizi etkileyecek. Bu konumunuzla ilgili belirli bir belirsizlik ve istikrarsızlık hissedeceğiniz ve bu duruma kendinizin izin verdiğini hissedeceğiniz bir dönemdir. Bu bir şeylerin değişmesi gerektiğine dair bir anlayışa sahip olacağınız zamandır. Ancak henüz güvenebileceğiniz ve hayatınızdaki bir şeyi kökten değiştirebileceğiniz hiçbir destek noktası yoktur. Bugün size belirsizlik, eksiksizlik ve rahatsızlık hissi verecektir. Bu nedenle önemli sorunları bugün çözmeye planlamamalısınız. 29 Ağustos'ta Venüs gezegeni 5. evinize taşınıyor. Bu sizin için çok iyi bir geçiş. Çünkü Venüs burcunuza şans getirecek. Ayrıca bugün Venüs gezegeni Plüton gezegenine şans açısında da olacak ve bu da burcunuz için çok uygun bir konfigürasyonu tamamlayacak. Bu iş dünyasında şansın, başarının, atılımın enerjisidir. Bu kişisel yaşamınızla, çocuklarınızla ilgili konularda ve ayrıca yaratıcı projelerinizle ilgili şanstır. 30 Ağustos numerolojik açıdan bu ayın bir başka özel günü. Bu aynı zamanda kişisel planlarımızda, arzularımızda, hırslarımızda ve evrenin bizim için planlarında bir ayarlamanın olduğu 3 sekizlinin günüdür. Yine de bu videoların altındaki açıklamalarda bu konuyla ilgili daha detaylı bir videom var ve onun bağlantısı orada bulacaksınız. Oradan çok detaylı bir şekilde dinleyebilirsiniz. Genel olarak Ağustos sizin için çok ilginç, enerji dolu bir zamandır. Geleceğiniz olumlu etkileyecek, kendiniz için önemli bir adım atabileceğiniz bir dönemdir. Bu arzularınızın yeteneklerinizle orantılı olacağı zamandır ve aynı zamanda dış etkenlerden, kurallardan ve koşullardan da belli bir sınırlama gelecektir. Ancak yine de bu hedeflerinizin ve arzularınızın ulaşılabilir olduğunda inanacağınız ve onlara kesinlikle ulaşabileceğiniz bir dönemdir. Sevgili İkizler Burcu'm, size harika ve başarılı bir ay diliyorum. Yine ilginç videoları kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olun, zile tıklayın ve hoşça kalın.